Olsun diyorum. Çok büyük bir deprem. Hakikaten geniş bir alan. İzmir'deki STK'ların yaptığı toplantıda esnafım yapacak olanlara hesap numaralarını verdik. Dün itibariyle arkadaşlarımız hesap numaralarını, makbuzlarını bize göndererek bunu ispat ediyorlar. Bunun dışında nakdi ayni yardım konusunda da esnafımız tarafından yapılacak olarak olan ayni yardımların buralara teslim edilmesini önümüzdeki süreçte. Tekrar Türk milletinin başı sağ olsun diyorum. Türk milletinin başı sağ olsun diyorum önce. Gerçekten de 10 tane ilde olması ve en az 150-200 ilçede olması başlı başına bir hadise yani. Dedikleri gibi 100 yılın depremi gibi bir şey oldu bu. Biz de gün birlik olma günü. Bu konuda biz de İzmir Şoförler ve Otomobilciler Esnaf Odası olarak Esnaf Birliği'nin, İzmir Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği'nin ve STK'ların başlattığı kampanyaya katılıyoruz. Dün itibariyle esnafa mesajlarımızı attık. Bugün tekrarını yapıyoruz. Onunla ilgili olarak nakdi yardımlar için hesap numaralarını verdik AFAD'ın. Arkadaşlarımız buralara yatırımlarını yapıyor. Makbuzlarını da bizzat bize de gönderiyor. Aynı yardımlar için de İzmir'de 300 tane durağımız var ve yazıhanelerimiz var. Ve burada yaptığımız görüşmelerde de biz lokasyon olarak esnaf arkadaşlarımızın aynı yardımlarını buraya bırakmalarını, özellikle kullanılmamış eşyaların olması konusunda da uyardık. İsterse mahalledeki vatandaşlar da bizim taksi duraklarımıza bunları bırakabilecekler. Yani biz de diğer kurumlar gibi.